FNAF üç bölüm bir. Hadi oynayalım. Evet arkadaşlar, bugün Five Nights Freddy's yok, Five Nights Springtrap üç oynayacağız. Acaba fan neyse FNAF üç oynuyoruz, hadi bakalım. Şu kamera. Zaten bu oyunun Springtrap'imiz yok zaten.
Hey, hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Şurada bu kutu hakkında birkaç bir şey konuşuyoruz. Evet, bu bir Foxy'nin kancalı kolu.
We found some, some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now.
Zaten Foxy'nin bir eli bir yer zaten hatırlar, zaten biliyorsunuz, zaten izlemişsinizdir.
So uh, let me just update you real quick, then you can get to work. Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Foxy'nin bir eli yok. Evet, kancalı eli yok. Sonra üstümüze atlıyor.
Uh, when a place opens, people will come in from the opposite end of the building and work their way toward you, then past you and out the exit.
Ve burada kanca, kancalı kolu. Evet. Şimdi evet. Balon çocukun suratını almışlar.
Uh, yeah, you've officially become part of the attraction.
Lan ne istediniz balon çocuktan?
Uh, you'll be starring as a security guard.
Pil çaldı diye suratınızı mı söktünüz?
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, you know, to make sure no one steals anything or makes out of the corner, but you'll also be a part of the show.
Şimdi Mangle var. Mangle'ın işte şöyle bunu görüyorsunuz zaten, pembe şey. Tamam. Foxy, evet, bir ipucu topladık.
It'll make it feel really authentic, I think.
Burada bir şey vardı, anlamadım ya.
Uh, now let me tell you about what's new.
Burada Chica'nın kafası varmış. Zaten Chica'yı kopu kafasını koparmışlar.
With knives and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay.
Bu ne?
And we found a desk fan, very old school, metal though.
Biz burada niye çalışıyoruz abi? Cidden.
Watch the fingers.
Terk edilmiş bir mekan.
Uh, <laughs> uh, right now the place is basically just, you know, flashing lights and spooky props.
Zaten bunun Türkiye'de olsaydı, böyle mekan olsaydı dilenciler yatardı lan.
Uh, I honestly thought we'd have more by now.
Böyle bir mekan olsaydı.
Uh, if we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Sarhoş adamlar yatardı lan. Manyak adamlar yatardı bu mekanda. Zaten Springtrap'te burada olurdu.
<laughs> uh, but, you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now.
Zaten dilencinin aklı başı yerinde olmadığından dolayı hem ne kameraya bakar hem de havalandırmaya bakar.
Uh, some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or uh, something like that.
Evet. Şimdi havalandırmalar bunlar.
So we're gonna take a peek and see what we can find.
Bunlar havalandırma.
Uh, for now, just get comfortable with the new setup.
Ama bir havalandırmanın kamera nasıl koymaya başardılar onu ben de bilmiyorum.
Um, you can set the security cameras over to your right with the click of that blue button. Uh, you can toggle between the hall cams and the vent cams.
Ama çocuk sesiyle uza- uzaklaştırmak gerçekten iyi bir düşünceydi.
Uh, then over to your far left, uh, you can flip up your maintenance panel. You know, use this to reboot any systems that may go offline.
Evet. Ben olsaydım işte kapısız oda.
<laughs> uh, in trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit.
Ben olsaydım buraya bir kapı koyardım. Çocuk sesilmesi koymazdım.
<laughs> Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire.
Şimdi
That's, that's, <laughs> that's a real risk.
yani ilk gece kolay olacak.
The most important thing you want to watch for is the ventilation.
İkinci gecede Springtrap gelecek.
Look, this place will give you the spooks, man, and if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man.
Zaten la oğlum nereye olursak olalım bu vantilatör bizde mi olmak zorunda?
Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Lan kapan. Lan nerede? Kapanmıyor. Evet. Şimdi ah verdi.
Hadi. Zaten burada üç tane çöp atmış. Yok dört. Şimdi bu resimler ne anlama geliyor? E saat dört. Adamın konuşması saati dört yapmış. Şimdi bir bakalım kameralarda. Zaten bunun kamera açısı kötü olduğundan dolayı adamı zor arıyor lan. Ben bu acıyı yaşamak mı zorundayım lan? Göremiyorum adamı. Ve bazen de havalandırmaya giriyor. Lan madem burada mı? He, ve burada saklanıyor hem de havalandırmada oynuyor. Baksana bazı hava, havalandırmada giriyor bir de şerefsiz. Şimdi ben onu kamerada mı takip edeceğim ya da havalandırmada mı oynuyor mu diye bir kontrol etsem mi? Şimdi oyun güzel, kötü değil. Hmm, niye bu oyuna kapı koymadınız? Evet, Funny FNAF ikide kapı da yoktu. Ama el feneri vardı. Al, oyun bitti. Bu kadar. Neyse, birinci bölümde bitti zaten. Şimdi beni game oyun bekliyor. Şimdi mouse'la oynamak zor olacak. Bu yüzden parmaklarımı kullansam daha iyi olacak. Siz onu bilgisayar sanmayın. Bu bir telefon mu? Telefon bu. Anladınız mı? Aşağıda Freddy. Yani Bluetooth'ta bağlayıp oynuyorum zaten mouse'la. Ama siz de abone ve videoyu beğenmeyi unutmanız. Lan ilk başta söyleseydim lan. Bak, abone olun, videoda beğeniniz. Emeğim geçiyor lan bu oyunlar için. Emeğim emeğim. Yürüyüşüm gelecek. Kaç! Öldü. Zaten William üstünden kaçmak zordur zaten. Kendisi mor adam ve bu video bu kadar. Hadi bay.